Hepinize merhaba arkadaşlar, HOAXER TV kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Canslan. ITORAH adlı oyuna kaldığımız devam ediyoruz. Bakın yapmıştık, hoşuma gitmişti. Yani demiştik seriye. Oyuna ne diyoruz? Kaldığımız devam ediyoruz. Son oyuna devam ediyoruz ve devam ediyoruz oyunumuza. Yeni serimiz belli oldu. Ben bunu bitirmek isterim yani. Sonun hikayesinden onu görmek isteriz. Hadi Türkçe okuyabilmişken ben bunu bitirmek isterim. Belki bu adam sen zaman söyle. Geçeriz şeyde başka oyunlarda. Sorunlar bir yıllık olmalı. Hah, son duygu miktarda bacağı olan biri. Bu tür ejderhadan gerçekten nefret ediyorum. Düşünebilirsin belki. Düşün bu arada. Düşün bu arada. Belki o yönetimden nasıl çıkacağımı biliyordur. Hatta elindeki şeylerden var sende. Kötü derecede iyi durumda. Mevcut isimlerinde var. Hey sen! Kabarık şey! Hey! Beni görmeden gelmeye nasıl cüret eder? Bizi fark etmemiş gibi görünüyor. Yırtıcı. Ne şanslı bir keşif. Keşif yaptı. Aha. Ne? Tokanantlı. Tokanantlı geldi. Dikkat et. Galiba gözler vurmak gerekiyor. Olay gözler, olay gözler, olay gözler vurmakta burada. Olay gözler kapatma, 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 olay gözler. Göz açıldığında kaç, gözler geldiğinde geri saldır, karakteri yere indir. Tamam, gözler açıldı geri. Kaçtı. Hayır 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 hayır. Şimdi cam basabiliyoruz, ona göre oynayalım. Cam basabiliyoruz. Tamam, düştü aşağı düştü. Vur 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 vur. Belki hatta bu karakter çok böyle bilinen bir oyun değil ya. Senin destek olarak paylaşabilirler hatta isimlerini yaparsan. Belki yani diyorum, neden olmasın. Bu mesela bir oyuna çizmek daha zevkli olabilir o yüzden. Lan çok can yedik. Can bas. Tamam. Lan saldırmayın, yavaşça gelin.
Ha şu üstteki kaldı. Üstteki kaldı bir tane. Üstteki kaldı bir tane. Ha bayacağım seni işte. Bir tane üstteki göz kaldı diye bayamadım seni ya. Aa, içimde kaldı. Gerildi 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 gerildi. Yendik. Yendik. O zaman belki bu hafta değil diğer haftaya bunu atmaya başlarız. Seri olarak yaparız bunu. Diğer seri oyunu değiştiririz. Biraz bekle. Öyle yaparız o zaman. Sen
Ha.
bu eski günlerdeki açıklama uyuyorsun. Derken olabilir mi?
Nayeta.
İmkansız. Sen konuşalım konuşalım. Evet biliyorum ben efsaneyim.
Yatul.
İki bacak, iki kol, ne kürk ne de maske. Sen bir insansın. Belki türünün son örneği.
Yacheli.
Ben büyük kaşif Ahui. Son insan örneğini keşfettim. Anladık. Kız da özel. Ve sen de kendi entelektüel ilan eden birisisin. Hepimiz kendi türümüzün en iyi örnekleriyiz. Ne? Hepimiz kendi türümüzün en iyi örnekleriyiz diye çevirelim bunu biz. Ama biz bu çöplükten kurtarabilir misin? Bu çöplükten kurtarabilir misin?
Yacheli.
Tabii. Sadece lütfen benimle Çimali'ye gelin. Tüm ekipmanlarımı tuttuğum şirin bir köy. Ama önce acil bir çıkış yaratayım. Ne? Ne yapıyorsun?
Yatul.
Bunun için endişelenme. 8.30'da ezan 9, 9.30, 9.30 diyelim belki, 9.30 diyelim. 9.30 diyelim anca olur herkes anca müsait olur, 9.30 yapalım. Ben bunların film etkinliklerini 9.30 alalım. Bunun için endişelenme. Biraz alev meyvesi, bir örümcek yumurtası ve bir tutam pervasızlık. Tada!
Nayeta.
Hadi beni takip et. Gidelim. Ay şu manzaraya bak. Oyun çok tatlı.
Yacheli.
Nanchu'ya hoş geldiniz. Nanchuna na hoş geldiniz. Nanchuana da diyebiliriz.
Ve ITORAH daha yeni başlıyor. Intro kısmını oynadık biz şu anda. Oyun daha yeni başlıyor aslında. ITORAH şimdi açıldı. Merhaba Enes. Merhaba, hoş geldin. Nasılsın, keyifler yerinde mi? Hoş geldin yayına.
Yatul.
Siz insanlar yüzyıllardır yoksunuz. Ve geri sadece kalıntılar bıraktı. Kalıntılar bıraktınız gibi demek istiyor yani. Onlara ne olduğunu bulmaya yardım etmeyi gerçekten çok isterdim.
Hey.
O zaman aynı taraftayız gibi görünüyor.
Jana.
Ay pardon. Onunla konuşuyordum.
Nyechele.
Adını sorabilir miyim? Yine olsun akşam olsun hocam akşam diyorsun değil mi?
Neo.
Pek konuşkan birisi değil.
Ha.
O zaman insanla gidelim. Duyuruyu mu gördün acaba Enes? Bu şu an herhangi bir karşılığa neden olacak gibi değil.
Nieta?
Ya sen balta adam? Bekle.
Dada.
Benim adım ne? Tanrım.
Yatul.
Tamam büyük savaşçı, sana kod adını veriyorum. Yüzsüzü belki bu çıtır.
Jera.
Benim için iyi.
Nayeta?
Güzel. Şimdi hiçbir insan ve yabancıların yanında uyumak zorunda değiliz.
Yatul.
İnsanlar ve konuşan silahların uyuması gerekiyor. Değil mi?
Hey.
Ben? Hı?
Cat.
Ha, tüm gece nöbet tutacağım. Yine de biraz dinlenmeye ihtiyacı olduğundan eminim. Hani biz dizi izleyeceğiz. Halo'ya başlıyoruz. Discord etkinlik, Halo dizi izlemece. Moon Knight başladı mı? Moon Knight bir bölüm yayınlandı zaten. Moon Knight beraber izleyeceğiz. Korkak. Görevini bıraktın. Rezalet. Kabileyi koruman gerekiyordu.
9.30'da başlayacak etkinliğimiz. Akşam bekleriz. Halo dizisinin ilk bölümünü izleyeceğiz. Ve ikinci bölümü yayınlanırsa ikinci bölümünü izleriz diye düşünüyorum. Yapar mıyız belki onu da. Günaydın. Çimali'ye gitmeye hazır mısınız? Tamamdır. Bekleyin etleriniz. Gidiyoruz.
Nayata.
Aynen ilk bölümü yaptık beraber. Şimdi ikinci bölüm, üçüncü bölüm diye diğer bölümleri bekliyorduk beraber Moon Knight'ın. Hey sevgili YouTube. Moon Knight izlediyseniz, Moon Knight'ı beğendiyseniz Discord'da çarşamba günleri veyahut da çıktığı gün hangi olursa artık Moon Knight izleme günü yapıyoruz. Discord'da akşamları size bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin. Peki Şimali doğuda yer alır. Doink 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 zıplar tavşan. Dizi diyorum. Bir bölüm iki bölüm yaparız. İki bölüm çıkmış diyorlar ya. Halo hakkında. Onu diyorum. İki bölüm yapalım, bölüm yapalım. Dikkat! Zindan Karos ortadan itibaren Twitch masaüstü uygulamasını artık desteklenmeyecek. Twitch masaüstü uygulaması mı kaldırılıyormuş? Çünkü çok kişi benim gibi Tarayıcıdan izliyorlar. Şimali burası. Allah yalan yok, ben tarayıcıdan izliyordum. Yeni yaratıklar geldi. Ortam çok güzel. Grafikler çok tatlı. Yani ortam o kadar güzel tasarlamışlar ki ben oyunu daha çok sevdim bu arada. Ben bunu ilk bölüm ilk başta düşünüyordum ama bunu seri yapacağız büyük ihtimalle. Başka bir oyunu seri olarak düşünüyordum. Gelen yerden gene. Bunu seri dönüştüreceğim büyük ihtimalle. Beklemediğim anda beklemediğim bir karşılaşınca ben bunu direkt tamamen hikayesi aktarmalıyım. Yani Türkçesi var. Hikayeyi de görmeliyiz, yaşamalıyız bu hikayeyi dedim. Var sadece oyun güzel değil, müziğe de hoş geliyor kulağa. Buradan yetişemiyorum oraya. Buradan nasıl yetişebilirim ona? O ana o kutu. Aa tamam, kutu açıklamış. Saldır. Ha, saldır. Aç. Ne verdi? Tüy verdi. Aynen. Aynen. Belki en güzel derim. Belki aynen dedim bunu. Aynen. İyi demişsin onu. Ben de derim ama işte yaparken iki bölüm yaparız diyorum ben. Hani onun için diyorum. İyi demişsin. Ha, yeni çıkmalı. Buradan buna zıplıyoruz. Buradan buna zıplıyoruz. Buradan buraya geçiyoruz. Ama burada bir şey var ama ilerisi de var yukarısı. Yani yukarısına çıkacağız. O kesinleşti benim gözümde. Şimdi yukarıya gitmeden önce bir yukarı çıkalım önce. Yukarıda ne var görelim. Ya da karşıda.
Ne verdin? Ekstradan. Mor. Üçgenden. Bu üçgende işe yarayacak göreceğiz bunu. Lan direkt aşağı atladım. Allah'tan candan yana sıkıntım yok derken can kaçıyor sürekli. Oo, sen saldıran bir yaratıksın. Direkt seni uzağa edip aslında yuvarlanıp saldırıp ardından saldırabilirdim ama niye yuvarlanmanı bilmiyorum. Yuvarlamayı ben hep unutuyorum, rol atmayı yani böyle. Yuvarlanmayı. Önce bir aşağı, önce bir aşağı, önce bir aşağı in, önce bir aşağı in, önce bir aşağı in önce. Karaktercim, karaktercim aşağı inersin. Aşağı aşağı aşağı. Ha. Tam direkt önüne kafa atmazsın böyle ya. Ne düşün direkt. Haydi sallan beni. Ha. Önce bir aşağı gitmek istedim. Ha. Şöyle bir cam basayım önce. 80'de okul bitiyor mu? Nasıl ya? 80'de ara tatil oluyor. Bir haftalık ara tatil oluyor. Bir haftalık galiba yani. Bir haftalık ara tatiliniz oluyor. Tamamen okul bitmiyor ki. Ha, sizin gerçi sizinki Motorcik lisesi olduğu için belki sizde dersler bitiyordur. Yahu sal beni kanser yaratık, sal beni. Tamam, burada yolu bitirdik. Tamam, yolu bitirdik en azından. Hemen bu hafta başı bitti. Çoğu okul, ortaokul, lise, ilkokul hepsi için, çoğu için geçerli. Sınavlar bitti zaten çoğu zaman. Yani bizim babamın geldi sınavlar bitti. Babam hatta sınavları okumuş, notlara girdik. Bugün yayından biraz önce. Yani unutan ben mal gibi hasar yiyorum ya. Can basalım. Gerekirse hasar yedik, can basalım. Senin üstüne oturmam da bir hata. Ben böyle hatalı üzerine oyun oynamayayım. İnşallah ileride kanserlenmem bosslarda. İnşallah bosslar kadar kanser değildir. Çünkü iki tane boss gördük bile oyunda. İki sınavda siz iki sınavda bitirdiniz. Ha. Siz staja yapacaksınız değil mi? Staja gidiyorsunuz siz buradan. O yüzden siz erken bitiriyorsunuz sınavları.
Şimdi aşağı atlıyorum bilerek. Hacım aşağı atla, aşağı atlar mısın eyvallah. Bir şey varmış gibi sanki hissettirdi bana oyun. Yolumun neye sonunu bilmemek de bir garip insanı garipleşiyor. Harita harita yok değil mi oyunda? Ha harita varmış, abi harita varmış. Harita olmaması güzel güzel falan dedim de harita varmış, tamam. Tamam harita varmış. Bir dakika şöyle gidecek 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 tamam. Yani şöyle bir haritayı şu kadar açtık diye anlatayım ben size oyunu. Ha! Ya! Ben aşağı düştüm. Oyun, oyun. Ne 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 ne. Ha, can da basamıyorum. Can basmak istemim de yok. Mükemmel. Mükemmelsin abi. Dokunuş öleceksin. Hızlı can basacağım diye. Hızlı kayıt da yok. Mükemmel gidiyoruz şu anda. Tam yandan beklediğimiz yerin üstüne çıktık. Tamam. Ama dayanamayıp buradan gitsem yok. Yetişemem hiçbir türlü oraya ben. Tamam, yetişecek yer yok. Onun için yetişecek yer var mı? Yer yok mu yetişmelik? Yat aşağı. Maymun var bir yaratık. Maymun mu lemur mu böyle karışık ikisi karışık bir şey. Maymun gibi sekiyor, lemur var bir tipi var. Ama ikisi değil böyle. Kendine has yaratık tipleri de var. Hoşuma gitti. Mart'ta 20 yakın sınav oldun. Başta stajlarınız başlıyor. Hayırlısı olsun hakkında. Hızlı gitmeyi unutuyorum ha arada. Lan beni almadın, beni almadın, beni almadın, beni almadın. İnşallah sizin olmam gerekiyordu. İnşallah sizin olmam gerekiyordu. Yani şu inşallah. Morbius. Morbius kötü müymüş ya? Ben Morbius'a hevesliydim. Ama bu sefer en çok sevdiğim dizi, film, sinema filmi olarak düşündüğüm zaman gitmeyi sevdiğim filmde söyleyebilirim, orada düşünebilirim bunu. Sonic. Sonic filmini ben gibi sinemada izleyen birisi olarak Sonic'e gitmeyi çok istiyorum.
Fırtına ağaçlarının evine gidiyorum ya. Fırtına ağaçlarının yolumuz yok. Ben ters gidiyorum aslında. Geri gitmem gerekiyor. Bu da aman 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 aman. Dokundu öldüm öldüm. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Aman aman. Hiç ölmek istemem valla. Hiç ölmeye uğraşamam. Hiç ölmeye uğraşamam. Çiğ gitmem gerekiyor. Yolu onu tarif ediyor bize. Ben ölmek istemiyorum kardeşim. Canımız yok zaten. Bir de ölmeyle uğraşmayalım. Ben size gideceğim mi? Bir yorumlarını alırım o da Morbius'la ilgili. Ha. Quick save al. Canını fulle. Ekstradan canlı alabileceğimiz elmasımız da gelsin. Güzel. Görüş açımız genişledi. Aha geldik.
Nita?
Ah evim, evim güzel evim. Hemen böyle çeviriyorum, tam öyle değildir. Ya da Çiğmali'ye hoş geldiniz. Yani Çiğmali'ye geldik. Değil mi? Evet geldik. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Teşekkür ederim. Eğer ben sizi video aşağıdan beğenebilir. Dilerseniz hala bana kanalıma abone olabilirsiniz. Farklı şekilde farklı videolarda yine yeniden görüşerek. Hoşça kalın.